Ne olursun böyle yapma, gitsen bile yerin dolmaz. Ne olursun böyle yapma, gitsen bile yerin dolmaz. Kız başımı derde salma, Erzincanlı zalım olmaz. Kız başımı derde salma, Erzincanlı zalım olmaz. Zalım olmaz, zalım olmaz, Erzincanlı zalım olmaz. Zalım olmaz, zalım olmaz, Erzincanlı zalım olmaz. Nerede olsan geleceğim, zehir olsan içeceğim. Nerede olsan geleceğim, zehir olsan içeceğim. Son nefeste seveceğim, Erzincanlı zalım olmaz. Son nefeste seveceğim, Erzincanlı zalım olmaz. Zalım olmaz, zalım olmaz, Erzincanlı zalım olmaz. Zalım olmaz, zalım olmaz, Erzincanlı zalım olmaz.